Efendim herkese selamlar, sevgiler, merhabalar. Bugün block level elementlerimizi ve inline elementlerimizi göreceğiz. Block ve inline ne demek? Şimdi hızlıca onlardan bahsedelim. Şimdi bizim HTML'de bazı etiketlerimiz var. Birçok etiketimiz var daha doğrusu. Şimdi burada bazı etiketler görüyorsunuz. İşte biz hangilerini gördük? UL'yi gördük. İşte liste etiketlerimizden videoyu gördük. Burada yine li'yi gördük. Pre, P gibi gibi. Buradaki bütün etiketlerimiz bizim block level element etiketimizdir. Biz bunların hepsine block level diyeceğiz. Çok da şey yani cümleyi uzatmayalım. Block level, bunların hepsi block level. Block level ne demek? Örnek veriyorum. Buradaki cümle yerine şu cümleye buradaki herhangi bir etiketi kullandım. Burada P'yi kullandım diyelim. Paragraf etiketimizden. Ben paragraf etiketimizden burada P'yi kullandığım zaman buradaki cümle bittiği zaman bile, etiketin bittiği zaman bile kendi alanı dışındaki bütün alanı kaplıyor. Yani kendi alanı dışındaki bütün alanı kaplayan bu kısım bizim block level elementimiz oluyor. Block level bu demek aslında. Buraya buradaki hangi kodu yazmış olursam olayım bana aynı tepkiyi verecek. Birazdan zaten örnek olarak göreceğiz. Kendi alanı dışındaki bütün alanı kaplıyor. Burada bir cümlem noktayı koymuşum, bitmiş. İşim burada bitmiş ama yine de devam etmiş. Buradaki bütün kısmı kaplamış. Inline'da aslında bunun tam tersi. Burada da inline etiketlerimizi görüyorsunuz alt tarafta. İşte hangilerini gördük? Mesela A'yı gördük. Link etiketimiz. Burada küçük yazmak için small etiketimiz var. Yine bir formlardan strong etiketimiz var gibi gibi. Yine burada buradaki etiketlerden herhangi birini buraya yazdığım zaman sadece bulunduğu alanı kaplıyor. Yani buraya ben hangi etiketi, mesela burada link vermiş olayım. Buradaki verdiğim link bittiği zaman kendi alanı dışındaki hiçbir yeri işgal etmiyor. Burada kendini otomatik olarak kapatıyor. Şimdi örnek olarak hızlıca gösterelim. Mesela block level elementleri. Mesela hangisi var burada? <clears throat> P etiketini kullanabiliriz. Ben burada block ve inline.html olarak bir doküman oluşturdum. Şimdi body etiketime bir tane P ekliyorum. Bu bir örnektir yazıyorum. Ctrl C yapıp kaydediyorum ve bunu Open Live Server'da açıyorum. Burada bu bir örnektir olarak yazım geldi. Bunu incele diyorum ve burada seçilebilir hale getiriyorum. Cümlemin üzerine geldiğim zaman gördüğünüz gibi kendi alanı dışındaki cümle bittiği halde bütün alanı kaplamış. Gördüğünüz gibi mesela mavi olan mavi kısım onu orayı gösteriyor. Bir de inline elemanlarımızdan mesela ne var? Ne ekleyebiliriz? Şöyle kolay olması açısından strong ekleyelim.
Bunu da şöyle örnek vereceğim. Yine bir P etiketi oluşturacağım. Yani block level etiketlerimden bir tanesini oluşturacağım. Bu bir diğer örnektir diyorum. Ve şöyle yapalım. Strong etiketimi hatta şöyle keseyim. Buraya yapıştırayım. Örnektir cümlesini de keseyim. Strong'un içine yapıştırayım. Sonra Ctrl S yapıp kaydedeyim. Ve yine block level eleman dokümanımı live server'da açalım. İncele deyip buradan seçilebilir hale getirelim. Ve burada örnekleri kısmını kodumu daha doğrusu gösterelim. Şimdi normal bizim P etiketimiz block level olduğu için her yeri kaplıyordu. Ama örnektir'e geldiğim zaman mesela sadece örnektir kısmını inline yaptığım için burada gördüğünüz gibi sadece kendi alanını kaplamış. Yani kendi alanı dışında hiçbir yeri işgal etmemiş. Sadece strong etiketini kullansaydım yine burada bir örnektir kelimem olacaktı. Ve sadece kendi alanı dışındaki hiçbir yeri kaplamamış olacaktı. Ama ben hani block level'ın içine bir inline ekleyebildiğimizi burada size göstermeye çalıştım aslında. Şöyle tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi sadece kendi içini kaplamış ama P etiketimde bulunduğu kod dışındaki bütün alanı kaplamış. Block ve inline bu kadardı. Temeli aslında bu. Bu saatten sonra bunun üstüne sadece eklemeler yapabiliriz. Bir sonraki videoda ve derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.